%35 gusül abdesti almıyor. İşte en öfkelendiğim yer. Hadi selamı falan da bir tarafa koyalım. %35 Müslüman, 99 Müslüman, 99 Müslüman. Her zaman bunu duyarsınız kardeşler. Fantastik bir cümledir. Bu ülkenin %99'u Müslüman ya. %35'i gusül abdesti almıyor ya. SubhanAllah, SubhanAllah. Ne hallere geldik. Ben buna askerde şahit oldum. Askerde birkaç asker arkadaşım bana soru sorunca gusül abdesti nasıl alacağız, gusül abdesti? Hoca sen bilirsin, hoca sen bilirsin. Banyoya girdik, hamama girdik. Hamamda 50 tane asker. Hemen ayağa kalktım arkadaşlar. Şimdi gusül abdesti alacağım. Allah aşkına beni seyredin. Bunda utanmak, sıkılmak yoktur. Askerler de bazıları başını çevirir gibi oldu. Bazıları sırtını döner gibi numara yaptı ama hepsinin kulağı bende. Büyük çoğunluğu da takip etti, gördü. Teker teker gusül abdestini tarif ettim. Elhamdülillah hepsi öğrendi. Bana önümüzdeki 2-3 hafta boyunca devamlı geldiler, teşekkür ettiler. Allah razı olsun, yanlış biliyormuşuz hocam dediler. Bu milletin büyük çoğunluğu gusül abdesti almasını bilmiyor. Ve sonra bize şu şikayette bulunuyor. Ya hocam vesveseden kurtulamıyorum ya. Namaza gidiyorum vesvese. Kur'an okuyorum vesvese. Zikir yapıyorum vesvese. Devamlı şeytan yanımda devamlı bir şeyler söylüyor. Kurtulamıyorum diyor. Sen daha gusül almıyorsun. Devamlı cünüp geziyorsun. Tabii ki şeytanlar yanında olacak kardeşim. Zırhın yok senin.